Hemen başlayalım. Şeker, çikolata alışverişleri arttı. Malum Ramazan ayının olmazsa olmazı Ramazan bayramının. Ağızlarımız tatlanacak ama dikkat etmemiz gerekiyor bir yandan. Çünkü gerçekten şeker mi yiyoruz, gerçekten çikolata mı yiyoruz yoksa başka bir şey mi yiyoruz? Bazen belli olmuyor. Öncelikle şekerden başlayalım isterseniz. Şeker alırken nelere dikkat etmek lazım?
Evet.
Şimdi malum hayat pahalılığı da var, enflasyon da yüksek, fiyatlar çok belirleyici oluyor vatandaş açısından. Hani bazen markasından önce hemen fiyat etiketine bakıyoruz. Ucuz olan daha cazip gelebiliyor.
Evet.
Ne kadar ucuz olabilir mesela bir şeker en fazla?
Şimdi ben buraya gelirken piyasadaki fiyatlara da baktım. Şimdi vatandaşta bir bayram dediğimiz şey ziyaretlere gitmektir. İşte gittiğimiz zaman yanımıza ikramlık olarak götürüyoruz. İşte şeker, çikolata, baklava, lokum neye gücümüz yetiyorsa.
Hı hı.
Fiyatlar belirleyici unsur. Belki de şu an şu dönemde tek belirleyici unsur Pervin Hanım.
Evet.
Çünkü fiyatlar olağanüstü yüksek. Uzun dönemdir seyreden bir fiyat skalası var. Şimdi tabii hep siz yayınlarınızda da taşıdınız. İşte dünyadaki küresel gıda fiyatları işte 12 ay yükseldi, sonra yatay seyir, ondan sonra düşüşe geçti. Ama ülkemizde 36 aydır aralıksız yükselen bir gıda fiyatı var. Artık vatandaşta yüksek fiyat algısı da ne yazık ki kayboldu. Bu şeker içinde çikolata, baklava ve lokum için de konuşabiliriz. Ben şimdi buraya geldiğim zaman piyasadaki fiyatlara baktım. Genelde vatandaşlar bu şekerleri hani kağıtlı şeker diye alıyorlar. Bazen kapıya gelen çocuklara ikram ederiz diye.
Hı hı.
Biraz daha böyle keseye, bütçeye uygun fiyatlar. Şimdi ben 80 liraya da kilosunu gördüm. 400 liraya da kilosunu gördüm. Şimdi bu şeker dediğimiz şey aslında bir tebliğ nasıl üretilmesi gerektiği sınırları çizilmiş bir ürün.
Hı
Aslında konuştuğumuz bütün şekerli ürünler için bunu konuşabiliriz.
hı.
Şimdi Türk Gıda Kodeksi'nde bununla ilgili bir mevzuat var. Bu mevzuatta bununla ilgili işte mesela şekerde kullanılması gereken şekerin şeker pancarından mı, şeker kamışından mı veya mısır kökenli işte nişasta bazlı şeker oranının belli bir seviyede kullanılabileceği ama bunların hepsinin toplam şeker adı altında etiket üzerinde yazması gerektiğine dair uygulamalar var.
Hı hı.
Ama baktığınız zaman şimdi piyasadaki şekerlerin büyük çoğunluğu paketli olsa da dökme şeker dediğimiz bir şeker marketlerde işte açıkta satılan genelde ürünler markalı olarak marketlere geliyor ama biz bunu Mısır çarşısında da görüyoruz, pazarda da görüyoruz satın alırken.
Evet.
Fiyatı daha düşük diye biraz daha rağbet gösteriyoruz. Fakat mesela şöyle bir durum var. Nişasta bazlı şeker kullanılması yasalara göre, mevzuata göre eğer o Tebliğde tanımlanan değeri uygunsa bir sıkıntısı yok. Fakat bunun denetlenmesi lazım. Yani içerisindeki nişasta bazlı şekerin ne kadar oranda kullanıldığı, maliyeti düşürmek için mi yapıldığı, yasaların dışına mı çıkıldı? Bu çok ciddi takip edilmesi gereken bir durum. Tabii fiyat olarak en ucuza yöneliyor vatandaş. En ucuzun en güvenilir olduğunu söyleyemeyiz elbette. Bu ucuz fiyatı yakalamak adına Pervin Hanım, yani orada üreticinin çeşitli reçeteleri devreye koyduğunu görebiliyoruz.
Tabii. Neler yapıldı?
O tebliğde,
Akide şekerler var mesela. Onlarda da çok risk var. Yani onlar tamamen açık olabiliyor. Böyle bir şeffaf bir ambalaja koymuş oluyorlar.
evet.
Mesela onun içinde ne oldu? Hani tamamen belirsiz oluyor. Çok tabii iyileri güzelleri var, o ayrı ama hani dediniz ya etikette yazması gerekiyor ne kadar ne kullanıldı. Mesela hiç etiketi olmayanlar bile var yani.
Şimdi alışverişe çıkıyoruz. Şimdi o kadar küçük etiketi bizim gözler de bozuk yani okuyamıyoruz <laughs> haliyle.
Evet.
Şimdi orada aslında satıcıya da şimdi dökme ürünlerde dökme ürün etiketi denilen bir şey vardır.
Hmm.
Onu satıcıya teslim etmesi gerekir. Oraya mal veren firmanın ya da satan kişinin bunu talep etmesi lazım. Yani ürünün etiketinde ne yazıyorsa bunu bir A4 boyutunda satan kişiye de teslim etmesi lazım. Yani ürünün içeriği ne, nerede üretildi, TR nokta nokta kayıt numarası ile üretilmiştir. Yani şöyle, ürünün üzerini okuyabiliyorsanız okuyun. Dökme etiketlerde, dökme ürün etiketlerini, fakat genelde yazmıyor da yani bir markayla orada poşeti kıvırarak tezgaha koymuş.
Hı hı. Hı
Bunu satıcıdan talep edin. Dökme ürün etiketi denilen şeyi aslında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetçileri de talep ederler. Siz de isteyebilirsiniz.
hı.
Sonuçta hangi firmada üretildi, nereden geldi, raf ömrü ne kadar? Evet, şekerin son kullanma tarihi yoktur. Üzerinde tavsiye edilen tüketim tarihi yazar. Yani keskin bir ayrım değildir. Uzun sürede tüketilebilir. Fakat şunu da unutmayın, şekerlemelerin içinde kuru yemiş de kullanılıyor. Fakat onların bir bayatlama süresi var.
Evet, evet.
Dolayısıyla her şekeri sonsuza kadar kullanamayız yani. Onun tavsiye edilen tüketim tarihini 4-5 sene aşmışsa bu artık orada çiçeklenmeye sebebiyet verir.
Doğru.
Teknik olarak kalite rengi gidiyor.
Rengi gidiyor zaten.
Hatta şöyle de bir şey oluyor mesela bize şimdi tüketici hakları ile ilgili çalıştığımız için bize şikayetler geliyor Pervin Hanım. Diyorlar ki şekeri attık, ağzımızı müthiş boyadı.
Evet, boya verenler var, doğru.
Boya verenler var. Bu
Çocukların hatta hoşuna gidiyor o görüntü. Hani onunla oyun oynuyorlar ama aslında ne kadar sağlıksız olduğunu gösteriyor bir yandan.
şöyle boya verir nitelikte bir şekerse, niteliği buysa bununla ilgili zaten ürünün üzerinde uyarıcı ifade vardır, dilinizi boyar diye.
Hmm,
Yani bu etikette ürünün ambalaj içinde ne varsa, özelliği neyse dışına da onun yazılması lazım yani.
yazmak zorunda.
Onun için mutlaka yazarlar.
Hı hı, hı.
İşte uyarıcı bir ifade vardır, dili boyar diye, ama öyle bir ifade yok.
Hı hı.
Tamamen kullanılan boyanın kalitesizliğinden şekeri bir tüketiyor. Diller kıpkırmızı, işte masmavi.
Evet, evet.
Bu normal bir durum değil yani. Şöyle ki Türk Gıda Kodeksi'nin mevzuatının izin verdiği gıda boyası kullanılıyorsa ve uygun teknikte üretilmişse asla dili boyamaz.
Hı. Bu önemli bir uyarı.
Bu normal bir durum değil.
Evet, bu önemli bir uyarı. Bir yandan da çikolatayla ilgili de çok tağşiş var, taklit var. Şimdi çikolatayı alıyoruz mesela.
Evet.
Alırken neye dikkat etmemiz lazım? Bir de yerken de anlayabiliyoruz değil mi? Gerçek çikolatayla sahte çikolata.
Evet.
Sahte çikolata çok fazla piyasada var. Malum çünkü çikolatanın fiyatı daha da yüksek. Şimdi kakao krizini de biraz konuşacağız. Onunla daha da artacak gibi görünüyor zaten.
Konuşalım. Evet.
Dolayısıyla orada taklitçilik daha fazla oluyor fiyatı daha yüksek olduğu için.
Evet.
Nasıl anlarız? Alırken anlama şansımız var mı? Etiketler ayrı. Etiketlere dikkat etmemiz lazım.
Tabii.
İçerikleri okumamız lazım. Onu anlattınız ama onun dışında anlama yöntemi var mı?
Evet.
Görüntüsünden.
Şekerli olan, rengi kahverengi olan her şey çikolata değil.
Hı
Bununla başlayalım.
hı hı
Şimdi bir çikolata denilen bir şey vardır. Bu çikolata ve kakaolu ürünler tebliğinde netleştirilmiştir.
hı hı.
Demiştir ki ürünün içeriğinde %18 ve üzerinde kakao yağı varsa ve bu etiketinde yazıyorsa buna çikolata diyebilirsin. Onun türleri var tabii. Sütlüsüdür, işte kuvertür çikolata vesaire. Bir sürü tanımlama var. Onun detaylarına girmeyelim. Şimdi bir de çikolatayı andıran ama çikolata olmayan ama yasaların da izin verdiği kokolin denilen bir reçete ürün var. Tabii tüm dünyada var.
Hı hı.
Hatta bir market reyonuna gittiğiniz zaman ürünlerin neredeyse %90'ına yakını kokolinle üretilir. Yani şöyle düşünün,
Yani o çikolata değil, kokolin o zaman.
bilerek alın.
Ha, ama üstünde çikolata yazıyor.
Bilerek alın. Ne aldığınızı bilin. Çikolata yazması, şimdi çikolatanın tanımı belli.
Hı hı.
Bununla ilgili tebliğ belli. Ben şimdi size benziyorum diye benim adım Pervin olamaz.
Evet.
Bunun gibi bir şey yani. Hani çikolataya benziyor diye, o da şekerli diye, o da kahverengi diye. Kardeşim maliyeti de çok düşük. Hadi ben bunu çikolata diye satayım. İşte bu yanıltıcı etiket.
Hı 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 hı. Suç.
Kokolenin satışında yasal olarak bir engel yok. Mevzuatla tanımlandırılmış. Yani vatandaş ne aldığını bilsin. Belki param yetmiyor benim çikolataya ama nefsimi de bu konuda ona benzer bir şeyle tatmin etmek istiyorum.
Evet. Evet. Bu da bir tercih.
Dolayısıyla bu da bir tercih, kokolin alabilirsin. Ama şunu bilsinler. Kokolin denilen şeyin içinde eğer varsa kakao yağı çok azdır. Çoğunlukla yoktur. Onu da söyleyeyim size.
Hı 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 hı.
%18'in altında yine kakao tozu, yani o kakao yağı denilen kıymetli şeyin çıkarıldığı, işte kabuk kısmının öğütülerek tozunun fazla ilave edildiği, biraz şeker ilave edildiği, işte kakao yağı yerine diğer bitkisel yağların, işte palm yağı gibi ve diğer bitkisel yağların ilave edildiği bir reçete ürün.
Tabii çok yayınlarda sahte ürün diye geçiyor. Sahte değil. Şöyle, mevzuatta yeri var. Ama tercih etmemek sizin şeyinize kalmış yani.
Evet. Yani bilerek almak gerekiyor.
Bilerek almak lazım yani.
Bir de bilmeden almış olabilirsiniz mesela Nurten Hanım.
Böyle bir pazara varsa. Ama şu, evet.
Çikolata aldım diye kokolin almış olabilirsiniz.
Aynen öyle.
Yediğinizde farkı anlıyor musunuz? Mesela bazı çikolata daha çabuk eriyor ağızda, bazısı daha sert oluyor.
Evet.
Hangisi gerçeği gösterir?
Ayırt edici yolları var ama %100 ispat eder mi? Elbette ki orada da hile hurda var ama büyük ölçüde ayırt edeceğini söyleyebilirim.
Hı.
Şimdi gerçek bir çikolata içine kakao yağı fazlaysa ortadan kırdığınız zaman çat diye kırılır.
Hı.
Çat diye kırılma demek ne demek? Net bir kırılma, sünmeden, bükülmeden. Kuru bir ağaç kabuğunun ikiye bölündüğü gibi tuzla buz oluyorsa dersin ki bu tamam ya, işte kakao yağı oranı yüksek, hafif de acımtırak tadı var.
Hı.
İşte gerçek çikolata, kakao yağı o kıymetli taraf, işte flavanolları, flavonoidlerin yani o faydalı olan, evet kalp sağlığına faydalı, o insan sağlığına faydalı, mutluluk hormonu salgılatır dediğimiz <laughs> işte o çabuk kırılanlar.
Çikolatayı çikolata yapan.
Şimdi bir de kokolin dediğimiz ama tamam yasal, güzel ama bana çikolata diye satıyor adam.
Hı hı.
Bu da sahtecilik.
Tabii.
Sen mevzuatın dışına çıktın satış anlamında. Ürünün içerisi kokolin, ne kakao yağı var, ne süt tozu ilave etmiş, herhangi bir şey yok. Fakat bize çikolata iddiasıyla satıyor. Bu etikette yanıltıcı bir beyandır. Gıdada sahtecilik kapsamına girer. Bunun da cezası var. Onu da söyleyebilirim. Etikette yanıltıcı beyan. Kokolin dediğimiz şey, gidin açıkta satılan bir çikolatayı avcunuzun içine koyun. Vücut ısısıyla erimiyorsa, yani uzun süre beklettiniz, hiçbir çözünme yok, hiçbir erime yok.
Hmm.
Belli ki içinde erime seviyesi daha yüksek olan, yüksek baremde bir yağ kullanılmış.
Hmm. Daha uzun dayansın diye. Hmm.
Kakao yağı denilen şey, böyle çocukluğunuzda bayramlarda avuç içinize çikolata koyarlardı.
Evet. Hemen erir.
Yemeye de utanırdın, yapış yapış olur.
Evet evet hemen erir.
<laughs> Benim hep öyle olurdu.
Evet evet.
Onun için o aslında kaliteli bir çikolata olduğunun göstergesi. Ama şimdi avucunda sıktın, odanın içi sıcak, bir türlü erimiyor. Buradan şunu düşünebiliriz.
O zaman sıkıntı var.
Çikolatayı çikolata yapan kakao yağı çok az kullanılmış veya diğer bitkisel yağlar fazla. Kırılmasından anladık. Erimesinden anladık. Bir de şuradan anlayabiliriz.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim. Çikolatada iki tane şey olur. Üzerinde beyaz beyaz lekelenmeler olur.
Ha, onu soracaktım. O bayatlamaktan mı oluyor?
İki şeyden oluyor. Bir, uzun süre bekletildiği zaman raf ömrü denilen, tabii çikolata kolay bozulmaz ama Tavsiye edilen tüketim tarihinden sonra ısı farklılıkları olan raflarda satıldı. Bir market rafında bekledi, bir geldi odada bekledi.
Hmm. Tamam.
Her tarafta ısı değişimi var. Kakaonun yağının kusması.
Tamam. Gerçek çikolatada oluyor o beyazlaşma yani.
Şöyle düşünün, ısı farkı da beyazlaşma gerçek çikolatada olur. Bayatlasa da olabilir. İki şeyle ifade edilir bu. Yağ çiçeklenmesi denir, şeker çiçeklenmesi denir. Yağ çiçeklenmesinde kalite kusuru olarak kabul edilir. Çok sıkıntı sayılmaz.
Hmm.
Fakat şeker çiçeklenmesi denilen beyazlıklar varsa onu da şöyle anlayabilirsiniz. Onu tüketmeyin. Genelde orada bir acımtırak tatla aslında kimyası değişiyor matematiği.
Hmm.
Şöyle söyleyebilirim. Parmağınızı yalayın. Beyazlığın üstünü şöyle bir sürtün.
Hmm.
Eğer şeker çiçeklenmesi denilen yememeniz gereken bir şeyse o beyaz tortu gider.
Ha.
Dersin ki burada şekerde bir kimyasal reaksiyon oluşuyor. Biraz bu acımtırak bir versiyona geçti. Ya ben bunu tüketmeyeyim. Ama parmağınızı sürttüğünüz zaman geçmiyorsa dersin ki bu yağ, yağ silemezsin.
Geçmiyorsa.
Bir şey olmaz, kalite kusuru bu, tüketebilirim diyebilirsin.
Evet. O zaman yenebilir. Tamam.
Böyle bir ayrımı var. 3 tane kilit nokta.
Peki, biraz hızlı gidelim. Zamanım da daralıyor. Kakao krizinden doğan maliyetleri de sormak istiyorum. Şimdi bu anlattığınız taklitçilik, sahtecilik niye var?
Evet.
Tabii çikolata maliyetli bir şey yani.
Evet.
Öyle çok ucuz bir şey değil. Öyle olsa hepsi gerçek çikolata satardı. Biraz orada sahteciliğe kayıyorlar satabilmek için.
Hı hı.
Ama şimdi bir de kakao krizi geldi çattı.
Evet, çok büyük sorun.
Maliyet değil mi? Daha çok artacak.
Evet, büyük sorun.
Şimdiden yansıdı mı peki fiyatlara?
Şöyle, şimdiden yansırsa eğer bu panik havasını yarattığı bir şeydir. Ama çünkü şu an piyasada olan bütün çikolatalar aslında kakao krizinin, kakao fiyatının yansıması değil. Eski imalatlar, şu an sahada olanlar, hatta bununla ilgili açıklama yaptı İhracatçılar Birliği.
Hmm.
Dedi ki şu an piyasadaki imalatlar, eski imalatlar, yani şu an piyasaya yansıyanlar kakao krizi o endişe rüzgarının etkisiyle belki üreticinin tedbir amaçlı bir koyduğu fiyat olabilir. Ama gerçek fiyatlamayı Haziran ayından sonra göreceğiz dediler. Yani Ramazan bayramından sonraki hikaye biraz daha zor.
Hmm.
Şimdi tabii biz hep gıda fiyatlarını konuştuk. Siz Agro TV'de çokça yer veriyorsunuz. Yani vatandaşın alım gücünü birebir etkileyen bir şey.
Tabii.
Şimdi hep dedik ya Pervin Hanım, işte pandemi sonrasında dünyada gıda fiyatları yükseldi. Ama bizde 12 dünyadaki fiyatlar 12 aydır düşüş seyrindeydi.
Artıyor. Evet, evet.
Onlara da nazar değdirdik gerçi. Yine bir hafif yükselişe doğru geçmiş <laughs> dünya fiyatları.
Yatay seyir, evet.
Mart ayında biraz hafif kıpırdanmalar var.
Ama bizim aramızda yine çok uçurum var yani.
Bizde makas, biz orada rekabette kimseyi kaptırmıyoruz.
Onlar ne kadar artsa da. Evet, evet,
Yani bir Allah korusun, hani makas öyle bir açık ki kimse bize yetişemiyor.
evet.
Orada artış %7.1 iken bizde buradaki enflasyonu %70 çok ciddi bir şey yani.
%70. Evet.
Olağanüstü.
Bunu zaten piyasada çok hissedilir bir şekilde görüyoruz. Ben şimdi çok tanınmış bir baklava markasının gittim baklavasını sordum.
Hı hı.
Hadi Ramazan'ın bitti, bayrama gireceğiz. 1200 lira.
Kilosu.
Kilosu, marka değerine üstüne koyun. Tamam, kaliteli malzemelerle üretti, güzel. Ham madde fiyatları tamam. Ben hatta sordum, dedim ki niçin bu kadar fiyatınız yüksek? Onlar da bana dediler ki işte içerisine boz fıstık kullandık. İşte Siirt'in kıymetli fıstığıdır. İşte sade yağ en kıymetlisi.
Hı.
Efendim işçilik maliyeti şu bu, tamam. Şöyle bir şey oldu ne yazık ki. Bana şunu söylüyorlar. Bezelye de koyabilirdik içine. İşte yer fıstığını boyayarak da koyabilir.
Normalmiş gibi.
Tabii canım, yani dürüst
Yani sahtecilik yapmadıkları için kutlamamız gerekiyor.
bir aferin beklediler orada, bir kurdele takmamı falan beklediler ama dürüst üretim yapmak marifet değildir zaten.
Evet. Evet.
Bu senin görevin.
Olması gereken, evet.
Olması gereken üretici. Şimdi 1200 lira baklava fiyatı, en ucuzlarına baktım. 380 liraya da gördüm, onu söyleyeyim. 380'e gördüm, 400'e gördüm, 600, yani kalem kalem değişiyor.
Evet, ben de görüyorum ama o da gerçek baklava değil yani belli ki.
Evet. Nereden kısmış olabilir? Kullandığı, şimdi burada işin sahtecilik ve merdiven altına girersek, denetlenmeyen bir tarafta üretim yapılıyorsa Pervin Hanım, şimdi içerisine ne tür hileler yapılıyor diye soracak olursanız, mesela zeytin diyorum, cevizi öğütüp veya yer fıstığını öğütüp yeşil gıda boyasıyla boyayarak nasıl olsa şekerli bir ürün, arada onu yediririm mantığıyla piyasada bununla satılan ürünler de var.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Veya yediğiniz zaman müthiş derecede boğazı yakan, öksürtecek kadar yüksek nişasta bazlı şeker, işte yüksek şeker oranına maruz bırakılan, işte ürünüm hem rafta bayatlamasın efendim, hem lezzetli olsun, satışı da güzel olsun mantığıyla
Hı hı, hı. O kadar basıyor ki şekeri tadını alamıyorsun zaten. Ne yediğini anlamıyorsun yani baklavanın.
tadını alamıyorsun. Şimdi yasa izin vermiş olsa dahi bu ürünleri diyabetli hastalar da tüketebiliyorlar.
Tabii.
Şimdi kendi kalorisini ona göre alacaksa ve hesap etmişse, ama sen mevzuatın dışına çıkmışsan, hakikaten halk sağlığı tarafı da var işin.
Evet.
Çünkü gıdanın sağlıkla ilişkisi, bununla ilgili zaten dengeyi oturtan Türk Gıda Kodeksine uygun imalat yapma sözünü vermesidir yani üreticinin.
Evet. Konuştuklarımızın hepsinde var yani şekerde, çikolatada, baklava hepsinde halk sağlığı etkileniyor bu sahteciliklerde.
Evet, maalesef öyle. Kakao, şimdi tabii kakao krizi biz geçen seneden bu yana, geçen yılla bu yılın arasında %100'ü aşkın, neredeyse %140'lık bir artış var. Hele ki yılbaşından bu yana son 3 aydır 240'lık bir artış var. Yani delice bir rakam. Şimdi bu şunu gösteriyor. Bu artış devam edecek mi?
Ne yazık ki edecek.
Evet.
Özellikle Haziran ayından sonra bizim fiyatlara yansıdığını göreceğiz.
Hmm.
Şimdi kakao dediğimiz şey o kadar kıymetli bir ürün ki şöyle aklınıza gelebilecek bütün,
Toparlayarak gidelim Nurten Hanım. Vaktim bitti. Biraz böyle toparlayarak sizden rica edeyim.
aslında şunu söyleyebilirim, kakao özelinde dünyada tarımsal emtia fiyatları dediğimiz işte kakao fiyatıdır, kahve fiyatıdır, efendim palm yağı fiyatıdır, mısır, ondan nişasta bazlı şeker yapılır, işte buğday fiyatıdır.
Hı hı. Hı.
Aslında gıdanın ham maddesi diyebileceğimiz 5-6 kalem önemli oyuncu, bu tarımsal emtia fiyatları yükselmeye başladı. Bu da şu demek, gıda sahteciliğinin problem olduğu ülkelerde bu artışların sorunu daha da büyüteceğini söyleyebilirim. Onun için lütfen burada alışveriş yaparken vatandaşlar son derece dikkatli davransınlar. Eskisine nazaran daha dikkatli, etiket okumayı önemseyin, vazgeçmeyin.
Öğrenelim.
Dökme bir ürün var, üzerinde yazmıyor içindekiler. Hemen satıcıya söyleyin, deyin ki burası denetleniyor mu? Denetleniyorsa orada tabii dökme ürün etiketinin olması lazım. Talep edin, isteyin.
Evet. Evet.
Çünkü onlar bu haksızlığı yapmaya utanmıyorsa biz de etiket sormaya utanmayacağız.
Tabii ki. Vatandaş olarak hakkımızı arayacağız ve vatandaşlık görevimizi yapacağız.
Kesinlikle.
Hatta şikayet edeceğiz yetkili mercilere. Bunu da yollarını anlatıyorsunuz zaten TÜKONFED olarak.
Çok önemli.
Çok teşekkürler Nurten Hanım. İyi bayramlar diliyorum şimdiden.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim, size de. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, TÜKONFED Gıda Denetim Uzmanı Nurten Sırma canlı yayınımızdaydı. Bayram alışverişinde gıda alırken özellikle o şekerlemeler, çikolatalar, baklavalar, nelere dikkat etmeliyiz, nasıl kandırıyorlar bizi anlattı detaylarıyla. Şimdi artık programımızın sonuna geldik. Yarın saat 12'de Arife gününde yine karşınızdayız. Ekonominin başlıklarını paylaşmak üzere.